Fiziksel niceliklerin büyüklüklerinin yanında bazı özellikleri de vardır. Örneğin biz herhangi bir şeyi sadece sayı ile ifade edebiliriz. Sadece sayı ile ifade ettiğimiz niceliklere örnek verelim mi? Pazara gittiğinizdeki çok klasik örnek biliyorum. 3 kilogram patates. Bir de sayı artı yönle ifade ettiğimiz bir nicelikler var. Buna da çok klasik örneklerden bir tanesi İstanbul'dan Ankara'ya giderken ki aldığımız yol, giderken ki yönümüz. Yönümüz var. Evet, İstanbul-Ankara yönü. Bir de yolumuz var. Mesafe, İstanbul-Ankara arasındaki uzaklık nedir diye sorduğumuzda iki bilgiye ihtiyacımız var. Bir sayıya ihtiyacımız var. Yaklaşık 600 kilometre. Bir de yöne ihtiyacımız var. Nedir? Güneydoğu. Siz fiziksel nicelikleri sadece sayıyla ifade edebiliyorsanız bunlara skaler diyorlar. Sayının yanında yöne de ihtiyacınız varsa o fiziksel niceliğe de vektörel diyorlar. Bundan sonrasında biz vektörlerle ilgili neler yapabiliriz buna bakacağız. Vektör dediğimiz sayı, yani büyüklük, bir de yön bilgisine sahip nicelikler ya, bu ikisini birlikte. Öncelikli olarak nasıl gösteririz ona bakalım. Örneğin A eşittir 7 dediğimizde bunun bir skaler olduğunu anlıyoruz ama vektörü de bir şekil bir şey göstermemiz lazım. Rakamını boş verelim, sadece sembol olarak. Biz bir vektörü göstermek için üzerine ok işareti, elle yazarken ok işareti, bilgisayarla yazarken daha koyu, bazen koyunun üstüne de ok işareti koyulduğu da oluyor. Eğer siz ok işaretli elle yazma veyahut da koyu yazıldığını görürseniz bunun vektör olduğunu anlayacaksınız. Yani bunun bir büyüklüğü var, bir de yönü var. Yönünün nasıl bulunacağını birazdan göreceğiz. Elimizdeki vektörlerle ne yapabiliriz? Şimdi fiziksel niceliklere vektöre örnek verelim mi? Hız, ivme, kuvvet, momentum, açısal momentum, tork, bunların hepsi vektörel, yani yöne de ihtiyacı olan, tanımlarken, söylerken yönünü de söylememiz gereken fiziksel büyüklükler. Biz bu vektörlerle ne yapabiliriz? Sayılarla, elinizde 2, 3, 5, 7 gibi sayılar var. Ne yapıyorsunuz o sayılarla? Toplama. Bakın, çıkarma toplamayla hep beraber anılır. Çünkü neden? Eksiyle çarparsın, toplarsın, bundan da çıkarma denir. Demek ki biz vektörlerle de bu işlemi yapabiliriz. Bir şey daha yapacağız, çarpma, ama önce isterseniz toplama yapalım. Vektör dediğimizi biz hem büyüklük hem de yön belirteceğimiz için şöyle şekil çizebilir miyiz? Bir ok çizeriz. Bu okun ucuna da, çizginin ucuna da ok işareti gösteririz. Alın size bir vektör işte. Bu vektörün yönü var mı? Şu noktadan bu noktaya doğru bir yönü var. Bu yön, elinizi cetvele alıp ölçerseniz bu da büyüklük. Bu vektöre de bir isim verelim bari. Bu A vektörümüz olsun. Bir tane daha çizelim vektör. O da B vektörümüz olsun. Bunlar aynı yere bakıyorlar olsun. Aynı yönlüler. Bu iki vektörü ne yapabiliriz? Toplayabiliriz değil mi biz? Örneğin A vektörünü çizdin, ucuna B vektörünü ekledin veya önce B vektörünü çizdin, ucuna A vektörünü ekledin. İkisinde de başladığın yerden Bittiğin yere çizdiğin vektör toplam vektör olacak. Ve ikisinde de aynı vektörü çizdin. Demek ki şunu yazabiliyoruz. Bakın A vektörü ile B vektörünün toplamı B vektörü ile A vektörünün toplamına eşit. Ucuca ekleme yöntemiyle toplarsın, paralel kenar yöntemiyle toplarsın. Ben bunları lisede gördüğünüz için tekrar bahsetmeyeceğim. Ama şunu bilmemiz önemliydi, bunu hatırlamamız. Toplamada sıra değiştirme özelliği var. Çıkarmayı nasıl yapacağız? A vektörü ile eksi B vektörünün toplaması değil mi aslında? A eksi B. Burada tek yapmam gereken A eksi B'yi gördüğümde B'yi tersine alıp eksi B'yi elde etmek. Bakın B böyle değil miydi? Eksi B nasıl olacak? Başlangıç noktasından zıt yöne doğru gidecek. Bu da eksi B işte. A vektörü ile B vektörünün toplamını nasıl yazarız o zaman? Buradan başladık. A vektörü A'nın bittiği yerden de B eksi B'yi devam ettik. Şu da eksi B vektörü. İkisinin toplamı ne oldu? Başlangıç noktasından bitiş noktasına gelen A eksi B olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Tabi bu vektör işaretlerini koymayı unutmayın. Bunlar bildiğimiz şeyler, tamam. Peki vektörleri biz başka nasıl ifade edebiliriz? Biraz daha işi yazıya dökelim, şekillerle uğraşmayalım da notasyonunu bulmaya çalışalım. Vektörlerin bileşenlerine ayrılması. Önce bir şurada bir hatırlatma yapalım. Dik üçgen hatırlatması. Arkadaşlar bir tane dik üçgen çizelim mi? Şöyle bir dik üçgenimiz olsun. Ve şurası dik. Buraya da A, B, C diyelim. Şu açıya da teta açısı diyelim. Burada trigonometriyi azıcık hatırlayacak olursak sinüs teta dediğimiz karşı bölü hipotenüs A bölü B değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparsanız A eşittir B sinüs teta olduğunu görürsünüz. Peki kosinüs teta dediğimiz komşu bölü hipotenüs değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparsanız C eşittir B kosinüs teta olduğunu görürsünüz. Bunlar dik üçgenlerde çok kullanacağımız ifadeler. Sinüs ve kosinüsün ne olduğunu hatırlayın ve sakın karıştırmayın. Vektörün bileşeni kavramına gelince, vektörün bileşeni demek şu demek arkadaşlar. Bir koordinat sistemi düşünün. Burası y, şurası x ve burada bir vektör çizelim. Şöyle bir a vektörümüz olsun. Buradan başlamış, burada bitmiş. X noktasından başlamış veyahut da küçük a noktasından başlamış, küçük b noktasında bitmiş bir a vektörümüz var. A vektörümüz A noktasından B noktasına giderken boyu bu kadar. Hadi gelin bunu biraz daha kolaylaştıralım. A vektörümüz orijinde. Orijine taşıyalım A vektörümüzü. Şu mu A vektörümüz? Burada ne yaptık? Vektörü taşıdık. Biz vektörü taşıyabiliriz. Hiç üzerinde bir işlem yapmadan sadece kaydırdık uzayda. A vektörü orijinden başlamış ve şu B noktasında bitmiş. Siz sadece eksenler doğrultusunda giderek B noktasını bana nasıl tarif edersiniz? Şu x ekseni doğrultusunda 3 adım at, sonra y ekseni doğrultusunda 2 adım at ve böylece B noktasına ulaş. Bunu bir daha tekrar edelim bakalım. X'te 3 adım, Y'de 2 adım at ve böylece A vektörünü bul. Ne dedik arkadaşlar? Şunu demiş olmuyor muyuz? 3 adım x artı 2 adım y ile biz A vektörünü tamamen tanımlamış olduk. Bakınız, A vektörünün aslında şunu yaptığını bilmiyorduk biz.
9, 4 daha 13. Kök 13 birimmiş A vektörü değil mi? Kök 13 büyüklüğü kök 13'müş A'nın. Şöyle değil mi o? Bir üçgen var. Bir dik üçgen. Şurası 3 birim. Şurası da 2 birim. Klasik 3, 4, 5 yazmak istemediğim için. Pisagor'u hatırlayın. Burası da 13 yaptı mı? Kök 13 yaptı mı? 3'ün karesi artı 4'ün karesinden. Peki ben şu açıya teta dersem 3 birimi şöyle yazar mıyım? Biraz öncekinden kök 13 çarpı kosinüs teta. Peki 2 birimi nasıl yazarım? Kök 13 çarpı sinüs teta. Yaptığım şeyi şöyle açıklayayım arkadaşlar. Bakın bir A vektörü var. Bu A vektörünü oluşturan bir x eksenindeki AX var ve y eksenindeki AY var. AX ve AY üzerine ok çizdiğime bakmayın. Onlar vektör değiller. Hatta okları silelim. X ekseninden AX kadar, Y ekseninden de AY kadar gittiğinizde A vektörüne ulaşırsınız. AY'yi şöyle de taşıyabilirim değil mi? Oluşturduğum şey ne? Yukarıdaki dik üçgen. Özdeşliği kullanırsam şu sinüs kosinüs özdeşliklerini burada aynı şekilde kullanırsam AX dediğim şuradaki açı teta, A'nın büyüklüğü ne kadar uzunmuş çarpı kosinüs teta, AY dediğimde A'nın büyüklüğü çarpı sinüs teta olarak ifade edebilirim. Bu yaptığım işlem arkadaşlar bileşenlerine ayırma. Bu bileşenler neydi? A vektörünü tekrar yazalım. AX kadar x ekseninde gidiliyor. Artı AY kadar y ekseninde gidiliyor. Burada x ekseninde ne kadar gidildiği x bileşeni, y ekseninde ne kadar gidildiği de y bileşeni olarak ifade ediliyor. Bir şeyden daha bahsetsek hemen şurada birim vektör. Önce tanımını yapayım, daha sonra kolay ve zor sorulara bakarız. Birim vektör boyu 1 olan vektördür. Özel durumlar. Önce özeli tanımlayalım bakalım. Eğer bu birim vektörümüz x ekseni doğrultusunda ise x eksenine paralel. Bunun adına x şapka veya i şapka veya bazı kaynaklarda E1, EX şeklinde tanımlanabiliyor. Siz bunlardan herhangi birini gördüğünüzde bunun x eksenine paralel, yani x ekseni doğrultusunda boyu 1 olan vektör olduğunu anlayacaksınız. Biz daha çok i'yi kullanacağız. Bazen x şapkayı da kullanacağız. Diğerlerini kullanmayacağız. X eksenindeki, tekrar yazalım. X eksenindeki x şapka veya i şapka olarak, y eksenindeki y şapka veya j şapka olarak, z eksenindeki de z şapka veya k şapka olarak tanımlanır. Dediğim gibi biz I, J, K şapka notasyonunu kullanacağız. Bu ne demek? Bu şu demek. Biraz önce bizim bir A vektörümüz vardı. A vektörünü nasıl tanımlamıştık? AX kadar x ekseni doğrultusunda git ve AY kadar da y ekseni doğrultusunda git. Bu ifadeyi sözel yazmak yerine sembollerle ifade edersek böyle A vektörünü yazmış oluyoruz. Burada arkadaşlar neyi yaptık? A vektörü bileşenleri cinsinden yazdık. AX'in AY'nin nasıl yazıldığını biraz önce açıyla da görmüş olduk. Bir tane örnek verelim. A vektörünün büyüklüğü 15 santimetre olsun ve x ekseni ile saatin tersi yönde 37 derece açı yapsın. A vektörünü vektörel olarak yazmaya çalışalım. Şimdi bakın, önce bir şeklini çizmeye çalışalım. A vektörümüz boyu 15 santimetre ve koordinat eksenini düşünün. Orijinden başladı. X ekseni ile saatin tersi yönde. Saatin tersi yönü burası değil mi? Boyu 15 santimetre ve şurası da 37 derece olacak şekilde bir A vektörümüz var. Bu A vektörünün bileşenlerine bakalım mı? Şu dik üçgen oluşturursak burada. Şu ve şu değil mi dik üçgenimiz? Şu, şu, şu. Şurası A. Şurası AY, şurası AX, şurası 90 derece, şurası da 37. Değerleri yazalım. Burası 15 ise 9, 12, 15 üçgeni değil mi bu bildiğimiz? Kosinüs 37, sinüs 37'den de bulursunuz. AX'in 12 olduğunu, AY'nin de 9 olduğunu ilgili kosinüs, sinüs işlemleriyle yaparsınız. Ne oldu arkadaşlar? Biz A vektörünü artık biz şu A vektörümüzü şöyle tanımladık. AX yani 12. 12 birim X yönünde gitsin. 9 birim de Y yönünde gitsin. İşte A vektörümüz bu. Siz sağdaki gibi gördüğünüzde soldakini ve böyle tanımlandığında da sağdaki eşitliğin sağındaki ifadeyi anlayacaksınız. Vektörlerle toplama işlemi. İki tane vektör düşünelim mi? Bir A vektörü olsun. Şöyle olsun. 3i artı 2j artı 5k gibi bir A vektörümüz olsun. Bir B vektörümüz de i eksi 2j olsun. Şimdi önce şunu hayal edin arkadaşlar. Siz yeryüzünde işte burası doğu, şurası kuzey, yani x ekseni, y ekseni. Önce doğuya doğru 5 adım attınız. 5 adım attınız. Sonra kuzeye doğru 12 adım attığınızda sizin yer değiştirmeniz, yani başlangıcı bitişe götüren vektörünüz şu değil mi? 13 adımlık şöyle bir vektör değil mi? Ne yaptınız siz? Ucuca eklediniz veyahut da bileşenleri cinsinden yazdınız. Çapraz gitmiş olalım hadi. Gene bir doğu, kuzey ve siz kuzey doğuya doğru şöyle kök 2 birim gittiniz. Kök 2 metre gittiniz. Daha sonrasında da batıya doğru Batıya doğru 2 metre daha gittiniz. 2 metre daha gittiniz. Başlangıcı bitişe birleştiren doğrumuz ne olacaktır? Şu olmayacak mı? Takdir edersiniz ki burası da kök 2, 1, 1, burası da kök 2 olacaktır. Geometriden bunları hatırlayabilirsiniz. Ne yaptık arkadaşlar? Ucuca ekleyerek topladık. Peki biz iki tane vektörü ucuca eklemek yerine bileşenler cinsinden toplayamaz mıyız? Evet, toplarız. Yani biz kök 2 birim şöyle gitmek yerine bir birim doğuya gitti, arkasından bir birim de kuzeye gitti şeklinde toplasak bu işler olmaz mı? Olur. Şunu demeye çalışıyorum. Vektörlerde toplama işlemini bileşenler cinsinden yaparsanız şöyle yaparsınız. A vektörü ile B vektörünün toplanması, AX ile BX'i topla, X yönünde gittin. AY ile BY'yi topla, Y yönünde gittin. AZ ile BZ'yi topla, Z ekseni doğrultusunda gittin. Rakamları yerine yazalım. AX'imiz burada 3, BX'imiz 1, I artı AY'miz 2, BY'miz eksi 2. O zaman şöyle yazalım. Artı AZ'miz 5, BZ'miz 0. Bu da Z ekseni doğrultusunda sonuç toplam ne oldu? 4i, J'si yok, artı 5K. Toplam vektörümüzü de bu şekilde ifade edebiliyoruz. Biz bileşenler cinsinden toplama çıkarma yapabiliyoruz. Arkadaşlar çıkarmada da takdir ederseniz ki bu işlemler, eğer çıkarma işlemi yapıyorsanız şuradaki işaretler eksi olacaktır. Bu kadar basit. Bileşenler bize vektörlerle işlem yapmanın kolaylığını sağlar. Birim vektörle ilgili bir şey daha söyleyelim. Şimdi birim vektörün özel durumlarını biliyoruz. X ekseninde ise, Y ekseninde ise, Z ekseninde ise bu şekilde ifade ettik. Bunlar yönlerini ve büyüklüklerinin bir olduğunu söylüyor. Peki birim vektör ara bir eksen doğrultusunda olamaz mı? Örneğin şunu düşünelim. Bir A vektörümüz olsun. A vektörü bilindik bir şey olsun, tamam mı? 3i artı 4j vektörümüz olsun, tamam mı? Peki A vektörüne paralel birim vektör. A'ya paralel birim vektör nedir? Böyle bir soruyla karşılaştık. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın, A'ya paralel birim vektör. Bir kere birim vektör demek ne? Boyu 1 olacak. Yönü de A olacak. Yani öyle bir vektörümüz var ki yönü A ama boyu da 1. Şöyle yazsam, A vektörünü A'nın büyüklüğüne bölsem bu vektörün boyu 1 olmaz mı? Gelin gösterelim. A'nın büyüklüğü nedir? 3i artı 4j A vektörü. A'nın büyüklüğü nedir? Pisagor'dan 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü.
Ne oldu? 3 bölü 5i artı 4 bölü 5j. Böyle bir vektör tanımladık. Vektör bölü uzunluğu, boyu, büyüklüğü. Bu vektörün sonuçta bulduğumuz vektörün boyu ne olacak arkadaşlar? Buna da E vektörü diyelim. Bu E vektörünün boyu ne olur ona bakalım. 3 bölü 5'in karesi artı 4 bölü 5'in karesinin karekökü olmayacak mı Pisagor'dan? 9 bölü 25 artı 16 bölü 25'in karekökü 25 bölü 25'ten 1. B vektörümüz böyle tanımlarsak eğer E vektörümüzü A doğrultusunda ve boyu 1 olan vektör tanımladık. Soru neydi? A'ya paralel birim vektör nedir? İşte budur. Herhangi bir vektör doğrultusunda birim vektörü bulmak istiyorsak o vektörün büyüklüğüne ilgili vektörü bölerek bulabiliyoruz arkadaşlar. Vektörlerde toplama yaptık değil mi? Toplama çıkarma. Nasıl yapmıştık? A artı B'yi bileşenleri cinsinden toplamıştık. AX artı BX I artı AY artı BY J artı AZ artı BZ K şeklinde bileşenleri cinsinden A ve B vektörlerini toplamayı gördük. Peki toplamadan başka bir işlem yapmıyor muyuz vektörlerle? Ya çıkarma da aynı şey bu arada. Bölme yapabiliyor muyuz? Önce ona cevap vereyim. Vektörlerde bölme yok. Geriye ne kaldı? Çarpma. Şimdi burada iki durum söz konusu. A vektörüyle B vektörünü çarptım. A çarpı B. Sonucum eğer bir sayıysa, diğer bir ifadeyle skalerse veya sonucum bir vektörse diye ikiye ayrılıyor çarpma. Sonuç bir sayıysa buna skaler çarpım, sonuç bir vektörse buna da vektörel çarpım olarak tanımlanıyor. Ve bunları şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Çarpma işlemi sonucu skalerse, yani bir sayıysa skaler çarpım, çarpma işlemi sonucu bir vektörse vektörel çarpım olarak isimlendiriliyor. Örnekler üzerinde sanırım bunu daha iyi anlarız arkadaşlar. Yani vektörlerde iki tane çarpma göreceğiz. Göreceğimiz birinci çarpma işlemi skaler çarpım. Her çarpma işlemini de iki farklı şekilde ele alacağız. Bakalım neymiş? Skaler çarpım. Sonuç bir sayı verecek. Şöyle bir A vektörümüz olsun. Boyun olsun. Hadi boyunu da yazalım bunun. 10 birim olsun. Aynı noktadan başlatalım. Bir de B vektörümüz olsun. Bir de B vektörümüz olsun. Bu B vektörünün boyu da 15 birim olsun. A vektörü ile B vektörünün skaler çarpımının anlamı ne? Sonuç bir sayı verecek değil mi? Bu vereceği sayı ne biliyor musunuz? Vereceği sayı şu. A vektörünün B üzerindeki iz düşümü, yani yukarıdan bir ışık kaynağımız olsaydı A vektörünün B'nin üzerindeki gölgesinin boyu demektir bu. Tekrar ediyorum. Yukarıdan ışık kaynağı olsaydı A vektörünün, A okunun B oku üzerindeki gölgesinin boyu. Şu aradaki açı teta olsun. Bakın şurası 90 derece.
Bu uzaklıkla, ki bunun uzaklığını A çarpı kosinüs teta'dır. Bu uzaklıkla B'nin boyunun çarpımıdır. Neymiş? A skaler çarpım B şuna eşitmiş. A kosinüs teta ile çarpı B'nin boyuna eşitmiş. Sonuçta bir uzunluk veriyor, artık boy yok. Tersten düşünün. Işık illaki A'nın yukarıdan gelip de B'nin üzerinde gölge oluşturmasın. B'den gelip de A'nın üzerinde gölge oluşturursa ne olur? Bakın ışık buradan gelse bu sefer de şöyle bir şey olacaktı değil mi? Şöyle takip edin. Şu kıvır kıvır çizdiğim yer B kosinüs teta değil mi? Şurası 90 derece. B kosinüs teta ile A'nın boyu. B kosinüs teta A'nın boyu. İkisi de eşit. Zaten olması gereken oydu. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. A ile B'nin skaler çarpımı B ile A'nın skaler çarpımına eşittir. Ve tanım A'nın boyu çarpı B'nin boyu çarpı aradaki açının kosinüsü olarak tanımlanır. A skaler çarpım B. Sonuç bir sayı. Tekrar ediyorum. Peki gelin bunu başka şekilde yapalım. Bileşenler cinsinden yapalım. Bu birinci şekilde. Hani çarpmayı iki şekilde yapacağız dedik ya. Skaler çarpımı 1 böyle yazdık. 2. Şöyle yazamaz mıyız skaler çarpımı? Bir A vektörümüz var. Şöyle olsun mu? AX i şapka artı AY j şapka olsun. Bir B vektörümüz de BX i şapka artı BY j şapka olsun. Ortaokul çocuğuyuz. A ve B vektörlerini çarpmak istiyoruz. A çarpı B. Teker teker çarpıyoruz değil mi? AX çarpı BX. AX ve BX sayı. Neydi? I şapka çarpı I şapka artı AX BY I şapka çarpı J şapka artı AY BX J şapka çarpı I şapka artı AY BY J şapka çarpı J şapka. Burada şunu hatırlatmakta yarar var. I şapka dediğim x ekseni doğrultusunda boyu 1 olan, J şapka dediğimde y ekseni doğrultusunda boyu 1 olan vektör değil mi? Arkadaşlar aradaki açı 90 derece ve yukarıdaki tanımdan yararlanırsak A skaler çarpım B aradaki açı 90 derece ise skaler çarpımı 0'dır. Veya gölge düşürmeden hatırlayın. Aradaki açı 90 derece ise iki vektör birbirine dikse birinin diğeri üzerinde gölgesi oluşmaz. Bu ne anlama gelir? I ile J'nin skaler çarpımları 0 demektir. Peki aradaki açı 0 ise I çarpı J, I çarpı I 1 demek değil mi? Benzer şekilde J çarpı J'nin de 1 olduğunu söyler bize. O halde biz vektörleri skaler çarparken şöyle bir sonuca varırız. A skaler çarpım B vektörü x, y, z bileşenleri olsun. AX, BX artı AY, BY artı AZ, BZ bileşenler cinsinden skaler çarpımı yazabiliriz. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Şuna yarıyor arkadaşlar. Neye yarıyormuş? İki vektör arasındaki açının bulunması. Gelin A ve B vektörlerini öğrendiğimiz iki şekilde yazalım. A skaler çarpım B vektörlerinin skaler çarpımlarını. Bir şöyle yazmıştık. A'nın büyüklüğü, B'nin büyüklüğü aradaki açının kosinüsü. Gene A ve B vektörlerinin skaler çarpımını bir de şöyle yazmadık mı? AX BX artı AY BY artı AZ BZ. Arkadaşlar sol taraflar A ve B'nin skaler çarpımı. O zaman sağ taraflar da birbirine eşit. Sonuç 2A ve B gibi iki vektör arasındaki açı, iki vektör arası açı A'nın büyüklüğü ve B'nin büyüklüğünü nasıl buluruz? Onu isterseniz şöyle yazalım. Pisagor'dan yararlanalım. AX kare artı AY kare artı AZ karenin karekökü çarpı BX kare artı BY kare artı BZ karenin karekökü olarak iki vektör arasındaki açıyı bulabiliriz. Buna bir tane örnek verelim de konu pekişsin. A vektörümüz şöyle bir şey olsun. 3i artı 2j eksi k. B vektörümüz de şu olsun. J artı 2k. A ve B vektörleri arasındaki açıyı bulunuz. Theta eşittir soru işareti. Önce şunu yapabilir miyiz? A vektörünün boyunu bulalım bakalım. 3'ün karesi artı 2'nin karesi artı eksi 1'in karesinin karekökü 9, 4 daha 13, 1 de daha 14 kök 14'müş arkadaşlar A vektörünün boyu. B vektörünün boyu ne olacaktır? 1'in karesi artı 2'nin karesinin karekökü. O da kök 5 olacaktır. Rakamlar böyle çıkabilir. Her şey çok böyle bilindik rakamlar çıkmasına gerek yok. Zaten sınavlarda da karşımıza çok bilindik rakam çıkmıyor. Bir de şuna bakalım. A skaler çarpım B'yi yazalım. Bu ne? Önce şununla yazalım. A, B kosinüs teta. Yani kök 14 kök 5 kosinüs teta. Hadi işlemi de yapalım. 14 çarpı 5 70 değil mi? Kök 70 kosinüs teta. Bir de A, B'yi bileşenler cinsinden bulalım.
3 çarpı 0. 3 çarpı 0 artı 2 çarpı 1 artı eksi 1 çarpı 2. Yani 0, 2, eksi 2. Skaler çarpım neymiş arkadaşlar? 0. Skaler çarpım 0'sa gelin şu iki kısmı, yani bir açılı bir de bileşenli cinsten olanları birbirine eşitleyelim. Skaler çarpım 0'sa bir kere ne olur? Önce onu söyleyeceğiz ama kök 70 kosinüs teta eşittir 0'sa kosinüs teta eşittir 0, teta eşittir pi bölü 2, 90 derece olmak zorundadır. Aa, iki vektör birbirine dik çıktı. Öyle midir gerçekten? Gerçekten öyledir vektörleri incelediğinizde ama skaler çarpım 0'sa bu önemli bir nokta. Bunu yazalım, not edelim. Skaler çarpım 0 ise iki vektör birbirine diktir. İki vektör birbirine dikse de skaler çarpımları sıfırdır. Gelin sıfır olmayan başka bir örnek yapalım da. Bir A vektörü 2 artı J olsun. B vektörü de i eksi 2J olsun. I eksi 3J olsun. Bakalım A'nın boyu 4 1 daha 5 kök 5. B'nin boyu 9 1 daha 10 kök 10. A skaler çarpım B, A'nın boyu çarpı B'nin boyu çarpı aradaki açının kosinüsü. Yine A skaler çarpım B bileşenler cinsinden 2 çarpı 1 artı 1 çarpı eksi 3 eksi 1. Buradan arkadaşlar kosinüs teta eksi 1 bölü kök 50 ve hesap makinesiyle yapacak olursanız ne yaptı? Eksi 0.1414. Buradan teta eşittir kosinüs üzeri eksi 1 eksi 0.1414. Teta'yı 98.13 derece bulmuş oluyoruz. Burada arkadaşlar dikkat. Neye dikkat? Birinci dikkat edeceğimiz nokta şuydu. Skaler çarpım 0 ise iki vektör birbirine dik. İkinci dikkat edeceğimiz nokta hesap makinesi. Hesap makineniz derece ayarında olsun.